Aslında bir temizlesek mi önce orayı?
Hakan.
Yok.
Dayı.
Bir tane başka yok.
Bir taneymiş dayı.
Şuradan, şuradan ayağından
He?
Başka yok burada.
tutak.
Hakan. Yukarı çekek seni.
Vallahi
Zaten.
Ayağından tutak.
Ha çekik, çekik hele çek.
iki tane olması lazım, iki tane.
Yok yok dayı, başka yok.
Yok mu?
Bekle.
Sen Hakan ayağını ha öyle at.
Aynen.
Çekik.
Çek.
Emin misin o şey olmadığına?
Evet dayı.
Bak.
Arkaya ver baktım.
Yani hiç yok yani.
Yok dayı.
Ha, tamam, bir tane bir tane neyse.
Zaten meleme sesi de bir taneydi abi.
Ben de işte ben karşıdaki adam dürbünle ben baktım dedi.
O yanlış görmüş.
O dürbünün önüne sinek konup dayı dört tane ayağını görür.
Dedi ya ben de bir tane dedim yani, bir tane ses geliyor dedi.
Tamam.
Aman onu bırakma şimdi, kaya yuvarlar ha.
Hakan.
Hakan dur.
Onu bırakma, bırakma şimdi.
Hakan dur. Bırak.
Ha taş var ya taş.
Buna geldi, taş geldi, taş geldi, taş geldi. Aman aman aman.
Ah, ah ayağım. Oy.
Aman aman.
Taş nereden geldi ya?
İpten geldi ipten.
Geç
Aman
İpi kaldır.
çıkart diye.
durun, aman durun, aman durun arkadaş. Taşlamışlar işi sonuna getirdik.
Sen ha, sağlam.
Sen Hakan.
Bırak abi.
Şimdi emin misin bir tane olduğuna?
Şuradan götür Hakan.
He.
Hakan şuradan götür. Şu taraftan. Taş buradan taş gelir.
Çocuğa bak.